Tufan!
Abi deminden beri çalıyorsun, açmıyor işte. Gel belki bizim evdedir ha.
Ha, olabilir, olabilir bakalım.
Ya babacığım Allah aşkına sal beni ya. Ne yapacağım ben bankadaki parayı gidip bankayı mı soyacağım ya?
Salmam lan! Salmam! Sen o şahsiyetinle birlikte olur, gider bankayı da soyarsın.
Şey, e, Tufan abi gördünüz mü? Geldim buraya.
Yok oğlum kim uğrar bu yarı açık cezaevine ya?
Lan.
Ee, hiç görmediniz mi?
Yok görmedik. Hayırdır bir şey mi var?
Yok.
Yok yok bir şey yok. Ee, gelirse bizim aradığımızı söylersiniz, tamam?
Tamam söyleriz.
Tamam hadi.
Hayırlı akşamlar.
Ee, ne yapıyoruz? Bankadan parayı alıyor muyuz? He?
Ne yapıyorsunuz burada?
Of amca ya aklımızı aldın.
Ya aklı sıra bize baskın yapmaya geldi ya. Ya ne yapacağız abi ya? Çocuklarımla sohbet ediyoruz şurada. Aa.
Kim? Sen çocuklarla sohbet ediyorsun.
E?
Külahıma anlat. Kesin paranın peşindesin. Ama olmaz. Ben Filiz'e söz verdim. Gözümün önünde olacaksınız. Başınızdayım.
Ya abi sen niye hala buradasın? Niye memlekete gitmiyorsun ya?
Lan karımla aramı düzelt gideyim.
Vazgeçtim ben, kal burada. Sürün, çürü, çürü.
Pis herif, zevzek. Çekil şuradan be.
Allah Allah. Kapat gel, kapat gel. Ne dersiniz çocuklar? Bankadan parayı alabilecek miyiz? Vallahi bu evde çürüyeceğiz hadi. Kurtulalım şundan ya. Ya kusura bakma baban hakkında böyle konuşuyoruz ama yani.
Yani estağfurullah amca ben de aynı durumdayım yani. Çok sıkıldım ben de babamdan ya.
Ya kızın adını Şükran koyandan hayır gelir mi lan?
Ya ben anlamıyorum yani gerçekten çok enteresan. Ama senin de bir yerde abin yani.
İşte insan kardeşini babasını falan seçemiyor ki.
Yani seçemiyor. Ben seçsem baba olarak şahsen seni seçerdim.
Neyse boş ver.
Ben de çok sıkıldım amcamdan baba ya. Ya ben de havuzlu ev istiyorum. Ablam burada bize eziyet çektiriyor. Ya varlığın içinde yokluk yaşıyoruz.
Bunlar var ya, işte bunlar benim kanımdan resmen benim kanım.
Ya bunlar var ya ben bunları kardeşim gibi hissediyorum ya.
Arkadaş bu neymiş ya?
Tamam baba. Parayı almamda yardım edeceğiz. Ama bizden çalmayacaksın parayı. Bizim de istediğimiz olacak.
Tabii kızım, tabii. Gideceğiz var ya, parayı alacağız aslanlarım benim. Çak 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 çak. Tamam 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 çakmış kadar oldunuz. O parayı hep birlikte yiyeceğiz. Hatta ne yapacağız biliyor musunuz? Kurabiye dansı yapacağız. Cıkkıdı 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 cıkkıdı. Ananın.
Lan ne geldi sen çakıldın kaldın burada? Ne oluyor burada?
Muhabbet ediyoruz ya.
Gö gözümün önünde olun. Bir, bir işler çeviriyorsanız eğer... Şey, çık hadi dışarı. Bir salona geçin bakayım. Çık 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 çık. Boşaltın burayı. Kalk.
Çocuklar kötürüm zaten baba ya. Oradan oraya sürüklüyorsun.
Karışma lan. Çık hadi.
Geç.
Çık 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 çık.
Gel.
Gözümün önünde olun hadi.
Geç, geç yavaş yavaş.